Tekrar merhaba sevgili hocalarım. Birinci T B M M'nin ikinci dersindeyiz. Şimdi ilk videoda neden bahsettik? Birinci T B M M ne zaman açıldı? Meclis başkanı kimdi? Ne bileyim işte özellikleri nelerdi? Gibi konularından bir bahsettik. Şimdi de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi birinci T B M M'yi açtık. Özelliklerinden bahsettik. Şimdi ise konu başlığımız şu olacak. Birinci T B M M ne yaptı? Sorusuna bir cevap arayacağız. Şimdi birinci T B M M ne yaptı der demez ilk aklımıza gelecek olanlardan bir tanesi şu. Birinci T B M M düzenli orduyu kurdu. Düzenli ordu. Bunun yanında yeni bir anayasa ilan etti. Teşkilat-ı Esasiye. Bir diğer ismiyle yirmi bir Anayasası. Kanun Esası'nın devamı niteliğindedir. Alındı, birkaç tane maddesini değiştirildi ve kullanıldı. İsmine de Teşkilat-ı Esasiye yirmi bir Anayasası dendi. Bir diğer ne yaptı diye bakacak olursak Kurtuluş Savaşı'nı yaptı. Kurtuluş Savaşı'nı yaptı, savaşı yönetti. Onun için savaşçı bir meclistir diyoruz. İkincisi işgali sonlandırdı. İşgali sonlandırdı. Yani Mondros sonrasındaki yaşanan işgalleri sonlandıran birinci T B M M oldu. Başka? Saltanatı kaldırdı. Ki bundan da bir bahsettik aslında. Ne diye bahsettik? Saltanatı kaldırması yaptığı tek inkılaptır. Ondan dolayı birinci T B M M inkılapçı değildir. Lütfen buraya dikkat. Birinci T B M M inkılapçı bir T B M M değildir. Bunun dışında Lozan'a heyet yolladı. Lozan'a heyet yolladı. Bak. Hatta Lozan'ı imzaladı. Lozan'ı imzaladı. Fakat buraya dikkat. Onaylayan, yani yürürlüğe sokan, uygulayan, uygulayan ikinci T B M M oldu. Biz Lozan görüşmeleri sırasında e, ara verdiğimiz bir dönemde Lozan'a bir ara vereceğiz. O dönemde ikinci T B M M'nin seçimlerini yaptık ama çalıştırmadık. Lozan görüşmeleri bitti. Lozan imzalandı. Ondan sonra çalıştırdık. Yani Lozan'a heyet gönderen birinci T B M M, Lozan'ı imzalayan birinci T B M M ama Lozan'ı uygulayan, onaylayan ikinci T B M M. Tamam. Bu da çıkmış bir sorudur bak. Dikkat edeceğim buna.
Peki bunun dışında başka hangi sorumuza cevap vereceğiz? Mesela birinci T B M M'nin çıkardığı kanunlar var. Birinci T B M M bazı kanunlar çıkarttı. Kronolojik olarak yazacağım bu kanunları. Lütfen ama lütfen dikkat edin. Buradan da sorunuz geliyor. Birinci T B M M'nin çıkarttığı kanunlardan bir tanesi gümrük vergisi. Şey, öncelikle öşür kaldırıldı. Bak, toprak üzerinden alınan vergiydi öşür. Bir diğer ismiyle aşar. Bazen öşür yerine de gelmiyor. Aşar diye de gelebiliyor karşınıza. Aşar vergisini kim kaldırdı diye. Aşar vergisini kaldıran birinci T B M M. Bu yaptığı ilk işlerden bir tanesi. Ve aşar vergisini kaldırdıktan sonra birinci T B M M'nin aldığı en önemli kararlardan bir tanesi şu oldu. Gümrük vergisi arttırıldı. Artı e, anam vergisi dört katına çıkartıldı. Anam küçükbaş hayvandan alınan vergi. Bunu dört katına çıkartıyoruz. Gümrük vergisini arttırıyoruz ama öşürü aşarı kaldırıyoruz. Niye? Halkın üzerinde çok büyük bir aşar vergisi birikmişti. Hepsini sildi. Ya ama T B M M'nin bir gelire ihtiyacı var. Gelir olarak da neyi arttırdık? Anamı artı gümrüğü arttırdık. Hem dışarıdan mal alınmasın dedik. Kendi içimizdeki ürettiğimiz ham maddeyi kullanalım diye gümrüğü arttırdık. Hem de o dönemde küçükbaş hayvan yetiştiriciliği çok fazla. Ondan dolayı gelirimizin büyük bir kısmını buradan alacağız dedik. İkincisi Hıyaneti Vatan Kanunu çıkartıldı. Hıyaneti Vatan. Özellikle birinci T B M M'ye karşı isyan eden karşılara, kişilere karşı çıkartılan en önemli kanunlardan bir tanesi Hıyaneti Vatan'dır. Ve Hıyaneti Vatan'ı görür görmez yanına şunu yazacağım. Hıyaneti Vatan'dan ilk yargılanan kişi kim olacak? Damat Ferit olacak. Tabii nasıl? Gıyaben. Çünkü yakalayamadık. Kaçtı dümbük. Yurt dışına İngiltere'ye kaçacak. Ondan dolayı yakalayamadık. Üçüncü olarak bakacak olursak Firariler Kanunu çıkartılmış. Gene birinci T B M M'ye karşı olanlara karşı çıkartılan kanunlardan bir tanesi Firariler Kanunu, asker kaçakları. Onların yargılanması için yapılır. Bir diğer düzenli ordu kurulmasıdır. Düzenli ordudan sonraki aldığımız en önemli kararlardan bir tanesi ki genelde bak bu soruluyor. Nisabı müzakeredir. Nisabı müzakere nedir? Meclis iç tüzüğüdür.
Yani meclis nasıl çalışacak? Çalışma şartları nelerdir? Veya meclis nasıl oluşturulur? Bunların düzenlenmesidir. Ve nisab-ı müzakereye göre aldığımız karar ne? Bizde meclis hükümeti sistemi vardır dedik. Altıncısına bir bakak. Meni Müskirat Kanunu vardır. Bak bu da çok fazla sorulur ve bu da çok fazla karıştırılır. Meni Müskirat. Meni müskirat demek ki genelde buraya geldiği zaman hocalar hemen derler ki içki ve tütünün yasaklanması. Oğlum içki ve tütün şöyle yasaklandı. Nasıl yasaklandı? Reji kapatıldı. Devlet dışında, devlet dışında satımı yasaklandı. Önceden bir reji idaresi vardı. İkinci Abdülhamit döneminde kuruldu. Dış borçların ödenmesi için bizde kurulan heyetlerden bir tanesi reji idaresidir. Ve reji idaresi bizdeki e, tütün ve alkolün Alman ve Fransızlar tarafından üretilip satılması kanunuydu. Biz rejiyi sonlandırdık. Tekeli kaldırttırdık. Devlet eline aldırttırdık. Yani içki ve tütün yasaklandı diye bir şey değil. Devlet dışında satımı yasaklanmıştır. Devlet diyor ki benden başkası satamaz kardeşim dedi. Gelir elde etmemiz lazım. Başka Meni İsrafat Kanunu çıkartıldı. Meni İsrafat. Adı üstünde israf. Her türlü israf yasaklandı. Mesela bu dönem itibariyle düğünler. Bu dönem itibariyle yasaklandı. Denildi ki böyle şaşalı düğünler şunlar bunlar yapılmayacak. Devlet malları şunları bunları düzgün kullanılacak gibi kanunlar çıkartıldı. Bir diğer kanunumuz Teşkilat-ı Esasiye. Teşkilat-ı Esasiye. Yani yirmi bir Anayasası. Bu bizim ilk anayasamız. İlk anayasamız. Türk şey T B M M'nin çıkarttığı ilk anayasa Teşkilat-ı Esasiye yani yirmi bir anayasasıdır. Bir diğer kanunumuz İstiklal Marşı'nın kabulüdür. Onunla ilgili de sağlam bir ders notu yazdırtacağım, haberiniz olsun o konuya geldiğimizde. İstiklal Marşı nerede yazıldı, kim yazdı, niye yazdı, kim teklif etti, onların hepsine bir bakacağız. İstiklal Marşı Kanunu kabulüdür. En son, şuraya sıkıştıralım, en son çıkarttığımız kanun ise Başkomutanlık Kanunu'dur. Başkomutanlık Kanunu. Birinci T B M M'nin bak totalde on tane kanun çıkartmış, on tane iş yapmış. Çıkarttığı kanunlar da bunlarmış. Bunları bir bileceğim. Peki bunlardan sonra neye dikkat edeceğim? Şimdi birinci T B M M'yi sevenler de oldu, sevmeyenler de oldu. E sevenler birinci T B M M'yi desteklediler her yerde ama sevmeyenler ise çalışmaması için her türlü ortamı yaratmaya çalıştılar. Onun için diyeceğim ki yeni başlığımız birinci T B M M isyanları.
Birinci T B M M'ye karşı çalışmasın diye neler yaptılar onlardan bir bahsedeceğiz. En büyük çalışmalardan bir tanesi T B M M'ye karşı çıkartılan isyanlar. Ama isyanlara geçmeden öncelikle şunu bir bileceğim. Mesela T B M M çalışmasın diye alınan en önemli tedbirlerden bir tanesi damat Ferit tarafından, damat Ferit tarafından çıkartılan, e, hükümeti tarafından çıkartılan Mustafa Kemal ve meclis üyeleri vatan hainliğiyle yargılanacaklar. Vatan haini ilan edildiler ve haklarında tutuklanma, tutuklanma ve idam kararı çıkartıldı. En önemli çalışmalardan bir tanesi bu. Gene ikinci çalışmalarından bir tanesi Damat Ferit'in dönemin Şeyhülislam'ına, Şeyhül İslam Dürrizade, ismi de güzel, Dürrizade Abdullah'a fetva verdirmesi. Dürrizade Abdullah dönemi Şeyhülislam'ı ve damat Ferit'in isteği üzerine bir fetva yayınladı. Fetvasında dedi ki birinci T B M M, Mustafa Kemal, Kuvvacılar, İttihatçılar, birinci T B M'yi destekleyen herkes dinsiz kafirdir dedi. Bizimkiler ne yaptı? Bizimkiler ise bunun karşılığında hemen anında karşı fetva yayınlandı. Karşı fetvayı yayınlayan Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi, ki bizim ilk Diyanet İşleri Başkanımız olacak Rıfat Börekçi. İlk Diyanet İşleri Başkanı'dır. Rıfat Börekçi yanına yüz elli tane din adamını alarak karşı bir fetva yayınlar. Der ki asıl T B M M'ye karşı olanlar dinsiz kafirlerdir diyecek. Yani karşılıklı fetvalar yayınlattırılmış. Bunun dışında bizimkilerin bu isyanlara karşı artı bu çalışmalara karşı aldığı bazı tedbirler var. Mesela aldığımız tedbirler neler? Bu tedbirlerden bir tanesi dediğim gibi karşı fetvanın yayınlanması. Bunun dışında özellikle bizimkiler bir grup kurdular. İsmine de İrşat dediler. Yani öğüt demek. İrşat, öğüt ekipleri kuruldu. Bunlar kapı kapı gezerek e, T B M M'yi, milli mücadeleyi anlattılar. Taraftar toplamaya çalıştılar. Bir diğeri hıyaneti vatan kanununu çıkartmak oldu. Bir diğeri firariler kanununu çıkartmak oldu. En önemli tedbirlerimizden bir tanesi düzenli ordu oldu. Artı istiklal mahkemeleri oldu. İstiklal mahkemeleri kuruldu.
Günümüzde sevmiyorlar bazıları İstiklal Mahkemesi'ni. Milleti astınız. Keyfi yapılan bir şey değil. Devlete karşı isyan eden kim olursa olsun, babanız bile olsa idamdır. Öyle atıp da içeride beslemeye benzemez o dönem. Günümüzde atıp besliyor. O dönemde yok öyle bir şey. Anında asıyorduk. Kararları doğru muydu değil miydi? Abi kararları sonuna kadar da doğrudur. Kim ki vatana ihanet etmiş idam edilir. Var mı lan affı? Yok öyle bir şey. Hiç kimse kusura bakmasın. Hümanistçi bir yaklaşım olmaz. Devlet yönetiyorsun abi. Yani burası yönettiğin senin evine benzemez. Evinde istediğin kadar taviz ver ki belirli çizgilerin vardır. Onu aşmazsın bak düşün. Koskoca devlet yönetiyorsun anasını satayım. Çizgilerinin kesin olması lazım. Devlete karşı isyan mı ettin? As gitsin anasını satayım. Her neyse yanlış kararları vardır. Hiçbir de yanlış kararı yoktur. Bütün kararları da doğrudur. Peki çıkan isyanlar nedir? T B M M'ye karşı yapılan özellikle ee, isyanlar nelerdir diyecek olursak. Mesela İstanbul hükümetinin bizzat çıkarttığı isyanlar vardır. İstanbul hükümeti dediğimiz zaman da kim gelir aklımıza? Damat Ferit. Ve Damat Ferit'in bizzat fişeklediği iki tane önemli isyan vardır. Bunlardan bir tanesi Ahmet Anzavur'dur. Bir diğeri ise Kuvayi İnzibatiye'dir. Kuvayi İnzibatiye. Şimdi şuna dikkat. Bu isyanların amacı ne? Ya bu isyanların amacı ne? T B M M daha fazla güçlenmeden ee, veya ne bileyim fazla sivrilmeden yılanın başını küçükken ezmektir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ortadan kaldırmak için çıkartılan isyanlardır. Buradaki dikkat edeceğimiz olay şu. Bu isyanları kim bastırdı? Mesela Ahmet Anzavur isyanını bastıran bir Kuvayi Seyyare'dir. Bir diğeri ise Kuvayi Milliye'dir. Şimdi Kuvayi Seyyare ve Kuvayi Milliye birlikleri bastırmış. Hocam Kuvayi Seyyare ne? Kuvayi Seyyare Çerkez Ethem'in ordusudur. Kuvayi Milliye Ali Fuat Paşa'nın ordusudur. Yani bunu iki türlü sorabiliyor. Bir, Ahmet Anzavur isyanını kim bastırdı? Aşağı seçeneklere bakıyorsun. Çerkez Ethem, Ali Fuat. İsim verebiliyor. İkisi bastırmış. Bazen işi zorlaştırmak istiyor. Diyor ki Ahmet Anzavur isyanını kim bastırdı? Çerkez Ethem, Ali Fuat vermiyor. Kuvayi Seyyare, Kuvayi Milliye diyor. Şaşırmayacağım. Çerkez Ethem'in birliğine Kuvayi Seyyare de denir. Artı Ali Fuat'ın ordusuna da Kuvayi Milliye denir. Anlaştık? Bak burayı iyi oturtturmam lazım. Çünkü yeni bir kuvva geliyor. O da ne? Ahmet Anzavur isyanının bir diğer ismi nedir? Kuvayi Muhammediye diye geçer. Kuvayi Muhammediye isyanı diye de geçer. Muhammed'in ordusu, Muhammed'in güçleri diye. Yani e, T B M M'ye karşı çıkartılan isyanlarda dini kullanmışlar. Mesela Kuvayi İnzibatiye ne demek? O da halifelik ordusu demek. Halifelik ordusu. Halkın desteğini çekebilmek için böyle kelime oyunları yapılmış. Peki Kuvayi İnzibatiye isyanını kim bastırdı? Bak burada da dikkat edeceğimiz nokta şu. Kuvayi İnzibatiye'yi bastıran Kuvayi Milliye'dir. Yani Ali Fuat'tır. Bizde Kuvayi Milliye'nin başındaki kişi Ali Fuat Cebesoy'dur. Biz bunu nerede? Sivas Kongresi ile atamıştık. E, temsiliyetinin yürütme yetkisini kullandığını, ilk defa meclis gibi çalıştığından bahsetmiştik. Heh. Kuvayi Milliye bastırmış. O zaman bir diğer soru da şu geliyor. Şimdi Çerkez Ethem milli mücadele döneminde önemli bir karakterdir. Ve ilk başta milli mücadeleyi destekler, daha sonra isyan etmiştir. İsyancı gruptadır. Ve bazen ki e, denemelerde şurada burada çok fazla soruyor ama K P S S bazen soruyor bunu. Çerkez Ethem'in bastırdığı isyan nedir diyor. Çerkez Ethem'in bastırdığı, daha doğrusu yardım ettiği bastırılmasına tek bir isyan vardır. Ahmet Anzavur. Onun dışında ben ne Kuvayi İnzibatiye'de, ne Şeyh Recep'te, ne bileyim işte e, Bozkır Delibaş Mehmet'te, ne bileyim Şeyh Eşref'te, Ali Batı'da, Milli Aşiret'te hiçbirinde Çerkez Ethem'i göremiyorum. Çerkez Ethem sadece Ahmet Anzavur'da var. Anlaştık? Onun dışındaki hemen hemen bütün isyanları Kuvayi Milliye ve düzenli ordu bastırmıştır. Bunlar İstanbul hükümetinin çıkarttıklarıydı. Bir de itilaflarla, itilaflar ile İstanbul hükümetinin ortaklaşa çalışarak çıkarttığı isyanlar var. Bu isyanların amacına bakacak olursak itilafların en büyük dertlerinden bir tanesi Mondros'un yedinci maddesini çalıştırabilmek. Ki yedinci maddede ne diyordu? En ufak bir karışıklıkta, isyanda Anadolu'da istediğim yeri işgal ederim diyordu. Zemin hazırlamak istiyorlar. Bunun için isyanları çıkartılmasını istiyorlar. İsyan çıksın istiyorlar. Artı bu isyanların bir diğer amacı İstanbul ile Anadolu'nun bağlantısını kesmek. Bağlantısı kopsun diye çıkartılan isyanlar. Anadolu'da bir halk uyanışı var ya, bu uyanış gelip de İstanbul'a vurmasın, İstanbul'u kurtarmasın diye çıkartılan bölgedeki isyanlar. Peki bu isyanlar neler? Birçok isyan var. Ama bunların içinde belli başlıları çok çok önemlidir. Mesela ne vardır? Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı.
gibi bir isyan var. Bak bu isyan önemli bir isyandır. Neden önemli bir isyandır bu isyan? Bu isyanı kimin çıkarttığını sorar. Bu isyanı çıkartan bir zararlı cemiyet. Hangisi? Nigahban Cemiyeti'dir. Nigahban Cemiyeti çıkarttı bu isyanı. Nigahban Cemiyeti nedir? Nigahban Cemiyeti emekli olan veya ordudan atılan veya ee, nasıl diyeyim sana asker kaçaklarının oluşturduğu bir cemiyettir. Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı isyanı çıkartmıştır. Bu çıkmış bir sorudur. Bir diğeri ise Bozkır, Delibaş, Mehmet isyanıdır. Bu isyan ise Konya'da çıkan bir isyandır. Bu isyan da genelde sorulur. Bu isyan da önemli bir isyandır. Bu isyanın da sorulmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi şudur. Bu isyan bu dönemde çıkan en büyük dini ayaklanmadır. Bak, en büyük dini isyan budur. En büyüğü. Onun için bu da çok fazla sorulur. Peki bunun dışında başka isyanlar var mı? Tabii ki var. Mesela bu dönem itibariyle bu isyanların dışında Şeyh Eşref, gene aynı şekilde Şeyh Recep. Mesela Şeyh Eşref isyanına bakıyorsun bu dönem itibariyle. Bayburt'ta çıkmış Şeyh Recep, Sivas dolaylarında çıkmış bir isyan. Ama Sivas'ta sadece Şeyh Recep isyanı yok. Bunun dışında çıkan mesela Koçgiri isyanı vardır. Dönemin en büyük Alevi ayaklanması olarak gelir. Bak karşımıza Koçgiri ve bölgede çok büyük bir yayılım göstermiştir Koçgiri isyanı. Bunun dışında mesela Ali Batı, Milli Aşiret, ne bileyim işte e, Çapanoğlu veya Cemil Çeto gibi isyanlar da vardır. Ama bu isyanlar içinde demin de bahsettiğim gibi en fazla sorulan hangisi? Abi şu Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı, Bozkır, Delibaş, Mehmet. Bunlar çok fazla soruldu. Peki başka isyanlar var mı bu dönemde? Tabii ki var. Mesela birazcık aşağı alayım. Heh. Önceden kuvvacı olup sonradan isyan edenler var. Mesela önceden kuvvacı olup da sonradan isyan eden e, bu dönem itibariyle Çerkez Ethem'imiz var bak. En meşhurlarından bir tanesi. Demin de bahsetmiştik ya. Bu dönemde bir Çerkez Ethem isyanımızla karşılaşıyoruz.
Bunun dışında Demirci Mehmet Efe var. Demirci Mehmet Efe'miz var. Yaz artık. Heh. Demirci Mehmet Efe. Bir de çoğu hoca anlatırken bunu vermiyor. Niye? O isyan değildi ya. Öyle bir şey. Abi isyan neyi değil ya? Yörük Ali var. Bak. Ha. İçlerinde en etkisiz Yörük Ali. En fazla bir iki hafta sürdü isyanı. Sonra geri vazgeçti. Ama Demirci Mehmet Efe, ne bileyim Çerkez Ethem, özellikle Demirci Mehmet Efe bak mesela yargılandı İstiklal Mahkemesi'nde. Halka niye bu kadar zulmediyorsunuz diye soruldu. Mahkeme kayıtlarına geçiyor. Eşektir bu halk, anca ondan anlar diyordu bak mesela. Zulümleri vardır. Ha Çerkez Ethem yakalanamadı o dönem itibariyle. Sonrasında yakalanacak Çerkez Ethem. Elazığ ağır cezada yargılanıp idam edilecek. Ama bunların içinde en etkililerinden bir tanesi Çerkez Ethem'dir. Ve sana genellikle şunu soruyor. Bu adamlar niye isyan etti diyor. Abi bu adamların isyan etmesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi düzenli orduya geçiştir. Ve biz düzenli orduya geçince şöyle bir kararla geçtik. Dedi ki okuma yazması olmayan, bak okuma yazması olmayan, doğru düzgün eğitimini almamış, halka zulmeden, ki kuvvacı olsa bile bu dönemde halka zulmediliyordu. Zorla para toplanıyordu. Yargısız infazlar yapılıyordu. Bu gibi kişilere rütbe verilmeyecek dendi. Bunun üzerine Çerkez Ethem isyan etti. Demirci Mehmet Efe, Yörük Ali isyan etti. Ve bu adamlar binlerce adamları var. Ve bu adamların bir kısmı bu isyana katılmadı. T B M M düzenli orduya katıldı. Ama bir kısmı bunlarla beraber isyana destek verdi. Hatta günümüzde bir de şu mantalite başladı. Çerkez Ethem haklıydı isyanda diye. Abi kurban olayım, devlete karşı isyanın neresi haklı olabilir ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Ya Çerkez Ethem isyanda haklı değildi kardeşim. Niye değildi? Hadi diye ki isyanda haklıydı. Bak o kafayla yaklaşak. Hadi Çerkez Ethem binlerce askeri vardı. İşte ne bileyim rütbe verilmedi, onun için isyan etti. Hadi haklı diye. Ya isyan edip de gidip Yunan'a destek vermek ne ya? Biz birinci İnönü'de hem Yunan'la savaştık hem Çerkez Ethem'le savaştık. Çerkez Ethem isyanını bastırdık o dönemde. Herif kaçtı gitti Yunan'a sığındı ya. Yunan'la beraber bana saldırdı adam. Böyle bir haklılık olabilir mi? Tövbe estağfurullah. Çerkez Ethem haklıydı. Allah Allah. Öyle saçmalık olmaz. Haklı değildi kardeşim. Peki bu isyan bastırıldı mı? Bastırıldı. Özellikle düzenli orduyla beraber bu isyanlar bastırılacak. Bunun dışında bir de ne var? Azınlık isyanları var. Bir de en son azınlıkların çıkarttığı isyanlar vardır. Hangi azınlıklardır bu dönem itibariyle isyanlarını çıkartanlar? Bu dönemde özellikle Ermeni.
ve Rumlar tarafından çıkartılan isyanlar vardır. Bu isyanların da en önemli özelliği şudur. Bu isyanlar en uzun süren isyanlardır. Bak bu isyanlar en uzun süren isyanlardır. Kurtuluş Savaşı'nın sonuna kadar, Cumhuriyet ilan edilene kadar bu isyanlar devam etmiştir. Ve biz de bu isyanları savaş bittikten sonra kapatacağız. Komple ortadan kaldıracağız diyoruz. Ama bin dokuz yüz yetmişlerde seksenlerde tekrar karşımıza Ermeniler, özellikle Asala'yla, ne bileyim işte P K K'yla tekrar yeniden karşımıza çıkacak. Bunlar da bu dönemde T B M M'ye karşı çıkartılan isyanlardır. Uşak, bu Türkiye Büyük Millet Meclisi ile ilgili size gelebilecek tüm soruların ortaya atılmasıdır. Bak, birinci T B M M nasıl kuruldu gördük. Başkanı kimdi? Çıkarttığı yayınları nelerdi? Hangi kanunları çıkarttı? Daha sonra neler bir T B M M'ye karşı isyan ettiği kadar veya T B M M neler yaptığı kadar hepsini gördük. Tamam. Lütfen dersi güzelce dinleyin. Notlarınızı da sağlam alın. Size T B M M ile ilgili sorabileceği başka hiçbir ayrıntı yok. Ulan ilk meclis binasından günümüzdeki meclis binasına kadar da hepsini de yazdık. Tamam. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz hocalar.